Günaydın dostlar. Elazığ Motofest'te kamp sabahına uyandık. Gerçi herkes uyanmadı ama saat sekiz, yedi buçuk sekiz civarı. Şöyle gece serindi. Üzerime sweatshirt aldım. Bayağı güzel, rahat uyuduk ya. Ortam çok güzel. Etrafı şöyle göstereyim. Burçin abi kayısı götürürken motorlarımız.
Değirmenci. Kayısı satıyoruz.
İbrahim abinin teşkilatı.
Az kaldım, belki motor lazım. Motora biner gider.
Ha.
Kayısı isteyen olursa
Kuru kayısı.
gün kurusu.
Oo.
Böyle.
Bunlar sizin imalat mı?
Bizim imalat.
Vay. Alırım ben. Gider.
Var da arka dolu.
Günaydın Mehmet. <laughs> Nasıl, rahat uyudun mu?
Sabah sabah iyi yattık ya.
İyi iyi. Ben de güzel, iyi uyudum ya.
Hava, hava güzeldi.
Vallahi şöyle bir yarım saat önce falan uyandım daha.
Günaydın.
Oh, the lilac snow drifting down so soft and slow. Outside my window, I watch it go. Oh, the lilac snow. And though the world may seem so still, it's coming in the distant chill with the memories of winters past, of the ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we know. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. Oh, Once the candles on the tree glow, softly lighting up the lilac snow. Then the quiet of the winter night was filled with wonder and pure delight. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. As the lilac snow falls alone. Oh, oh, oh.
Harput'a geldik. Geçen sene de gelmiştik ama çok fazla gezememiştik. Çok kısa sürede bir dolanıp çıkmıştık. Bu sefer o gezemediğimiz müzeleri, camileri ve kiliseleri de gezmeyi planlıyoruz. Arka tarafta manzaramızda Harput Tepesi'nden şöyle. Burası ne? Hoca Hasan Hamam Müzesi. Burayı bir gezeceğiz bakalım. Şuradan gidelim. Evet, içeriye girelim. Vay. Vay vay vay. Vay. Eski yapıtları da aşağıya cam mekanın altına çok güzel yapmışlar burayı.
Kubbeyi de alalım. Hurmalar, yemekler, meyveler, sebzeler. Oh! Hamamın tıraş bölümü.
yüz yıl öncesine kadar.
Hamamın orijinal taşları.
Yok, daha fazla. Tamam daha fazla.
Şunlar hamamın orijinal taşlarıymış.
Çünkü
Şunlar sonradan yapılanlar.
asılar da yok herhalde.
Yukarıdaki kemer.
Bloğu var yani.
Şurası mesela işlemeler.
Bir de kapalı işi var. Ben altı yüz yıllara kurulmuş ama tabii kafamızda Ama çalışmayı ne zaman bıraktı burası?
Şunlar eski orijinal taşlar. Şu alttaki
Vallahi kimse diyor bizim işte büyüklerimiz işletmiş.
sonradan yapılan.
Kaç sene önce yüz yirmi otuz yıl diyorlar.
Aradaki fark da belli oluyor.
Hani akrabaları geliyor mesela o zaman işte. Aynen.
Evet, meşhur Arap Baba Türbesi burasıymış. Girelim bakalım. Giriliyor mu bilmiyorum ama. Burası.
Burada namaz kılma değil. Şey ya içeride değil. Tam kullanmazdır belki de. Şey içeride yani.
Hı, burada ha?
Ha, şuradan giriyorsun şöyle. İçerisi geniş.
Evet, Fincan Müzesi'ne geldik. Fincanın da müzesi olur mu demeyin. Varmış. Ama ne fincanı? Kahve fincanı. Açılış bu. Hayda, fincanlara bak.
Hep fincan dolu.
Şimdi de Musiki Müzesi'ne geldik.
Şöyle gidelim, dönün bu tarafa. Zeynep Hasan. Beyler, beyler fotoğraf.
Şey Şimdi de Harput Ulu Camii'ye geldik. Minaresi eğri olan bu camiyi, minaresini size göstereceğim şimdi. Evet, eğri minareli bir cami. Vay. Burası çok değişik bir cami ya. Bizim camilerin mimarisine hiç benzemiyor. İçerinin atmosferi çok farklı.
Selam dostlar. Sivrice ilçesine geldik. Elazığ'ın Hazar Gölü kıyısında. Turistik bir ilçe. Denize giriyor insanlar, çocuklar. Burada çay bahçesi falan var. Şöyle etrafı biraz gezdireyim size. Zeynep girecek misin?
Gireceğim ama mayorumu daha giymedim.
Ne oldu? Mayonu giymedin mi?
Evet.
Ee, tamam o zaman. Birazdan giyersin.
Numara. He. Benim de geldi ya. Basacaktım, gidip şey yapacaktım. Ne yapayım lan diyecek.
Bakacağım he ya.
Bak hele olayı kaçırmıyor Alper'e.
Şey değil mi? Stabilize mi geldi?
Şey sizin arkadayken oldu da. İlk girer girmez mermi gibi geldi ya.
Ya kardeşim tamam da ya bu kadar
Evet arkadaşlar, Hazar Gölü'nde Murat kardeşimiz, Mehmet Hoca, Ergün ve İbrahim Balcı. Aynen.
Motorlarımızı park ettik şuraya. Gideceğimiz yerde Ensar Lokantası. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Güzel yer bulduk ha.
Asları nereye koyak?
Of. Şu masaya, şu masaya bir yere koyalım.
Gel size gel.
Bu üretilmiyor artık. Hocam çok güzel. Mineral işte. Ben yudum aldım.
Harput özgü Harput kebabı, kuzu harput. Şöyle çekelim. Masamız da şu şekilde. Burçin abi yoğurtlu, seninki ne abi yoğurtlu?